Selamünaleyküm. Ben uzman psikolojik danışman Hümeyra Sevinç Yıldız. Bugün sizlerle birlikte içe dönük çocuklarla nasıl iletişime geçebiliriz konusundan biraz bahsediyor olacağız. Şimdi öncelikle bazı çocuklar mizaçları gereği içe dönüktürler. Bazıları da çevrenin etkisiyle, ki geneli bu yönde olur, e, bu hale gelirler ve daha çok içe dönük, işte dışarıyla çok sosyalleşmeyen, e, sosyal beceri eksikliği yaşayan çocuklar haline gelirler. E, o yüzden öncelikle bu sorun, e, neyden kaynaklanıyor? Mizacı mı böyle, yoksa sizin o çocuğun üzerinde farklı eğitimleriniz bu şekilde olmasına mı sebebiyet vermiş olabilir? Bununla ilişkili bir, e, analiz yapmanız yerinde olacaktır. Şimdi konuyu biraz anlatırken eğer, e, yapmanız gerekenlerden bahsederken, aa ben bunu yapmıyordum, evet buna dikkat etmemiştim dediğiniz noktalar varsa işte tam da o noktaları düzeltmeniz gerekecek. E, peki çocuğum niye içe dönük? Yani çocuklar neden içe dönük olurlar? Her insan doğuştan itibaren mizaç özelliklerini ortaya koyabiliyor. İçe dönüklük bir çocuk için mizaç özelliği olabileceği kadar çevresel etmenleri sonucu olarak da az önce söylediğim gibi ortaya çıkabiliyor. Çocuklar için de bu mizaç özellikleri anne baba tutumları ve çevresinin etkisiyle daha belirgin hale geliyor veya azalabiliyor. Yani genetik olsa bile, bu onun fıtratında olsa bile gene bunun daha belirgin hale gelmesine ya da etkisinin çok az olmasına, e, çevresel etmenler etkili oluyor diyebiliriz. Peki içe dönük çocuğu nasıl tanıyabiliriz? Mesela bir çocuk arkadaş edinmekte zorlanıyorsa, kalabalık ortamlardan kaçınıyorsa, yeni ortama uyum sağlamakta güçlük çekiyorsa, sürekli yalnız kalmak istiyorsa, istek ve ihtiyaçlarını belirtmekte zorlanıyorsa, hem yakınları hem de yabancı kişilerle iletişim kurmaktan kaçınıyorsa örneğin, duygu ve düşüncelerini tam olarak ifade edememesi gibi davranışlar çocukta içe kapanıklığın ipuçları olabiliyor. Peki bizim çevresel etkenler dediğimiz aile içi etmenlerden kaynaklı veya farklı sebeplerden kaynaklı neler içe dönüklüğün sebebi olabilir? Birincisi aile içi geçimsizliğin çocuğun üzerindeki yansımaları, yani aile içindeki o olumsuz ortamın bir süre sonra çocuğun kendi içine dönmesine, çözümsüzlüğe ve bu ortamdan etkilenmesine sebep olur. Bir diğeri baskıcı, aşırı baskıcı ve aşırı otoriter durumlarda yine çocuğun kendi içine kapanmasına sebep olabiliyor. Bizim en çok gözlemlediklerimiz özellikle bu ikisi. Ee, diğerleri engellenme, çocuğun yapacağı şeylerin sürekli engellenmesi, işte veya ebeveynin aşırı mükemmeliyetçi, e, olması, dolayısıyla çocuğa da bunun yansıması ve, e, hata yapmaktansa hiçbir şey yapmamayı tercih edip tamamen içine kapanması gibi ve benzeri sonuçlara sebep olabiliyor. E, dolayısıyla birçok, e, sebep var diyebiliriz.
Ee, öncelikle çocuğunuz e, küçükse özellikle de grup içi faaliyetlerde çocuğun kendini göstermesini ifade edebilmesi için evde role play yapabilirsiniz. Yani denemeler, işte tiyatrosal, işte böyle kendi aranızda canlandırmalar yapabilirsiniz. Normalde sosyal ortamlarda çekindiği konular ile alakalı. Ee, biz bunu aslında bazen içe dönük değil utangaçlık da e, diyebiliyor bazı ebeveynler. Bu tarz durumlarda çocuklarla bu tarz denemeler e, iyi gelebiliyor. Eğer bazı şeyler e, çok üzerine e, düşülüp halledilmezse ileride sosyal fobiye dönüşebiliyor. O yüzden mutlaka bu noktaya da dikkat etmeleri, etmek gerekiyor. Çocuğun sosyal yönünün güçlü olması için onu da zorlamadan ama makul makul dairede onunla konuşarak orta bir yol bulup e, ara ara onun sosyalleşmesi için zemin hazırlanması faydalı olacaktır. Tabii ki şu anda genel söylüyoruz. Hani çocuğunuza göre özel e, farklı bir plan, farklı bir ayarlama yapılabilir. Bunun için eğer nasıl yapacağınızı veya nereden başlayacağınızı bilemiyorsanız psikolojik anlamda bir destek alabilirsiniz. Çünkü her çocuğun durumu, konumu birbirinden farklıdır. Ona göre bir içtihat, ona göre bir yardımda bulunmak daha sağlıklı olur. Şu anda sadece genel olarak bazı birkaç öneride bulunuyoruz diyebiliriz. İçe dönük veya utangaç diye nitelendirilen bir çocuğunuz varsa bu çocukların e, iletişim noktasında kesinlikle öncelikle kendinize bakın. Çok eleştiri yapıyor musunuz? Eğer yapıyorsanız hemen bunu kesin. Yani işte hiç şunu da yapmıyorsun, bunu da yapmıyorsun, gene odana kapandın, gene bir şey anlatmıyorsun, bir şey de iyi yapsan şaşarım falan gibi artık her neyse. Böyle eleştirilere, yani mesela bir gün içindeki çocuğunuzla olan konuşmalarınız, ona yaptığınız konuşmaların böyle kitap gibi yazıya geçirildiğini düşünün, hayal edin. Acaba bunların yüzde kaçı eleştiri veya onun yapmadığı veya kötü yaptığı şeylerle ilgili ya da uyarılarla ilgili? Bunları topladığımızda konuşmanızın yüzde kaçını oluşturuyor? Bunu bir isterseniz e, analiz edebilirsiniz. E, eğer çok fazlaysa, şimdi düşününce bile ya evet çoğunlukla hep gergin konuşmalar geçiyor, E, hep böyle konular hakkında konuşuyorum, negatif şeyler söylüyorum diyorsanız kesinlikle dilinizi değiştirmeniz gerekiyor. Bununla ilgili gene kanalımızda e, birçok farklı e, eğitim yapmıştık bu şekilde. Oradan sen dili, ben dili, etkili iletişim becerileri adlı konuları göz atıp oradan daha ayrıntılı bir şekilde nelere dikkat etmeniz gerektiğine değinebilirsiniz, bakabilirsiniz. Kendinize düzeltmelere başlayabilirsiniz. Oraya hiç girmeyelim, o apayrı ve geniş bir konu çünkü. Ee, onun sıkıntıları ve korkuları hakkında konuşun, eleştirmeden. Yine o bahsettiğim videolarda ayrıntılı nasıl yapacağınız yazıyor. Yani e, Aa, bundan da korkulur mu gibi bir ifadedense daha farklı yaklaşmak gerekiyor. Ee, hani onu daha anlayışla, işte onu küçümsemeden, onun aklıyla alay etmeden iletişime geçmek gerekiyor. Ee, bunlara dikkat edin iletişime geçerken.
Eee, bu noktada çocuğunuz adına konuşmayın, onu konuşmaya zorlamayın. Bunu da ebeveynlerde sıklıkla görüyorum. Mesela misafirliğe gidiliyor, bir çay dağıtılıyor, bir şey oluyor. Hemen anne onun yerine o içmez. Ya da o şöyle sever gibi bir, e, adım atıyor. Onun adına konuşmayın. Ona sorsunlar, o cevaplasın. Ya da bir şey alırken o söylesin. Siz onun yerine iyi tamam hadi ben söyleyeyim deyip hemen yapayım arana çıksın ya da yardımcı olayım gibi düşünüp siz onun adına konuşmayın. Çok fazla onun adına konuşmak da onun o atılganlığını, bu içe dönük kısmını biraz daha bazı yönleriyle iyileştirmesine, e, yardımcı olmaz. Daha da çok içe kapanmasına sebep olur. Zaten onun her ihtiyacını dışarıdan biri gideriyordur. Ama yarın öbür gün siz onun hayatında olmadığınızda o yalnız başına hayatını sürerken bunun eksikliğini, e, çok fazla yaşar. O yüzden istemeyiz ki, e, bu anlamda da zorluk yaşasın çocuklar. E, o yüzden bu konuya da lütfen dikkat edelim. Çocuğu belli bir şekilde hareket etmeye zorluyor olabiliriz. Çocuk size istemediği bir şeyi ona yaptıramayacağınızı pasif bir yolla da gösteriyor olabilir. Bu, e, yola da bakabilirsiniz. Bazen biraz geri çekilmeli. Çocuğun kendini rahatça ifade edebilmesine izin vermeniz gerekiyor. Yani sürekli az önce de bahsettim ya, bir kitap, kitap gibi böyle bir yazıya dizseniz bir gün boyunca çocukla yaptığınız konuşmaları bir hafta boyunca. Yani baktığınızda hep genel olarak işte şunu yap, bunu yap, bunu yapma, şunu yap, bunlarla bunların da yoğunluğu çok fazlaysa özellikle de hani bu küçük çocuklarda da ters teper ama büyüdükçe ergenlik dönemiyle birlikte daha da zıtlaşırsınız. Çocuklar daha da çok içe kapanır. O yüzden bu dönemlerde de zaten içe kapanıyorlar bir dönem, özellikle ergenlikte. Hele bir de hala daha emir kipiyle konuşuyorsanız, hala daha yapıp yapmaması gerekeniyle her şeyine karışarak müdahale ediyorsanız bu da çocuğun daha çok içe kapanmasına sebep olur. O yüzden buna da lütfen dikkat edelim. Yani bu noktada Kur'an sünnet dairesinde çocuk helal dairede bir şey istiyor. Yani haram değil, kötü bir şey değil, sizin size çok ciddi zarar verecek bir şey değil. O zaman serbest bırakın. Evet hata yapacak, hata yapacak. Evet yanlış kıyafet alacak, yanlış kıyafet alacak. Boşuna para verecek o şeye, almak istediği şeye. Kendi parasını boşuna harcayacak. Evet, müsaade edin boşuna harcasın. Yani çünkü onun parası ona ait. Yani o yüzden bu tarz şeylerde onun hata yapmasına da fırsat tanıyın. Sürekli müdahalelerde bulunmamaya gayret edin. Çünkü bu aynı zamanda pasif bir tepkidir. İçe kapanıp hiç konuşmayan, e, çocuklar, e, pasif olarak aslında, e, tepki veren çocuklar olabiliyorlar bazen. O yüzden bu noktayı da kaçırmamak gerekiyor. E, hazır olmadıkları durumlarda son olarak çocukların hazır olmadıkları, yani konuşmak istemiyor, işte ay hadi konuşsana oğlum <laughs> falan gibi böyle milletin içinde, misafirlikte herkesin içinde çıksana, aa, niye milletin önünde çıkmıyorsun diye söylemek. Milletin içinde, herkesin içinde çocuğunuzun olumsuz yönünü bu şekilde söylemek.
e, onu rencide etmek, onun hazır olmadığı konularda zorlamak, dışa dönük olsun diye. Bunlar bizim kaçındığımız şeyler olmalı. Aksine bunlar size daha da çok zıtlaşmasına, daha da çok içe kapanmasına sebep olur. Bize hiçbir şekilde çözüm getirmez. O yüzden lütfen bunlardan uzak duralım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki konuda görüşmek üzere.